Bu ikisi de sıkıntılı şeyler. Yani zekan tamam bir şansın olmuş olabilir ama bunu kullanamıyorsan aptalsın. Bunu kullanamıyorsan geri zekalısın. Bunu kullanamıyorsan senden çok daha zeka düzeyi olarak alt kişilerin senden çok daha büyük başarılar elde etmesinden anca kıskanırsın, anca onlara bok atarsın. Yani anca yani sana zihin olarak sana bir Ferrari verilmiş. Sen o Ferrari'yi 20 kilometre hızla sürüyorsun. Yani bu kadar aptalsan da yapacak bir şey yok. Zaten o sana Ferrari verilmişse ya da zihninde bir Maserati varsa onu 150-200 kilometreyle kullanman lazım. Onu o kadar hızlı sürebilecek yolları keşfetmen lazım. Yani bunu kullanmazsan, zorlamazsan zaten her zaman için mutsuz olacaksın, her zaman için ızdıraplı olacak hayatın, her zaman için zihnin seni sabote edecek. Sen zihnini kontrol etmezsen, hayatına olumlu anlamda yön vermezsen her zaman için uçurumdan aşağı doğru seni sürecek araba. Çünkü en konforlu şey ölüm. En konforlu şey, en konforlu hiç mücadelenin olmadığı şey ölüm. Ve bu şekilde zihninin konfor alanında yaşamış insanlar uzun vadeli bir intihar etmiş oluyorlar. Yani bir günde intihar etmiyor ama 50 senede intihar ediyor. Yani diyor ya şair de şöyle diyor. Çoğu insan 25'inde ölür, 75'inde gömülür. 25 yaşında, 20 yaşında, 22 yaşında hayat enerjisi bitiyor. Zihni olarak 75 yaşında ve gömülmeyi bekliyor. Mutsuz, ızdıraplı, tatminsiz, saçma sapan bir hayat yaşıyor. Yani kafasında bir Maserati var, kafasında bir Ferrari var, onu kullanmıyor. Onu parçalarını güçlendirmiyor, düzenlemiyor. Ona güzel yollar seçmiyor. Onu cevheri, içindeki cevheri açığa çıkaracak şekilde kullanmıyor. Onunla seyahat etmiyor. Onun yakıtı olan bilgiyi, onun yakıtı olan benzini olan emeği, çabayı, zorlanmayı kullanmıyor. Yani sen arabaya yakıt vermezsen o arabayı 10 kilometre hızla sürersin. Yani o zaman ne farkın kalıyor ki? Yanında Tofaş geçer 50 kilometre hızla, sen Ferrari'yle 10 kilometre hızla gidiyorsun. Yani bu kendine yapacağın en büyük haksızlık. Hayallerine yapacağın en büyük haksızlık ve en büyük aptallık. Çünkü şansı ancak akıllı olanlar değerlendirebilir. Şans ancak akıllı olanların yanındadır. Yani herkesin bir şansı elde edebilir. Akıllı davranırsan bu şansı düzgün bir şekilde kullanabilirsin. Aynı zamanda en büyük şansın da aklındır. Çünkü bu akıl, bu zeka sana her türlü şansı da yaratır. Her türlü fırsatı aranmak için seni motive eder. Her türlü fırsatı görmeye seni iter. Onun için şansım yok diyorsan en büyük şansın aklın, bunu fark et. Bunu kullan, bunu verimli bir şekilde hale getir. Bunun yakıtı olan bilgi, spesifik bilgi, bir alanla ilgili çok derinlikli bilgi, yaratıcı düşünme, girişimcilik, bir şeyler üretmek, yaratmak gibi bu zihnin en önemli melekelerini kullan. Bunları kullanırsan nasıl ki Ferrari kullanırken 200-300 km hızla nasıl bir tatmin sağlıyorsan aynısını burada da sağlayacaksın. Çünkü o hızla gittiğin zaman akışa giriyorsun. O hızla gittiğin zaman çok büyük bir zihinsel tatmin oluyor. Çok büyük bir haz elde ediyorsun. Aynı şey buraya kullandığın zaman, bunu akışa soktuğun zaman da hayatında, hareketlerinde aynı şey.